Welcome to the realm of the dead. Humanity never falls. As you wish. Welcome to the realm of the dead.
Selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hastalık ufaktan devam ediyor ama ona rağmen iyiyim. Ee, yeni bir eventimiz geldi. Ben aslında e, sabah yedi saat önce geldi yani güncelleme, işte event falan. Ben biraz geç uyudum bugün. O yüzden bir saat önce falan uyanabildim. Biraz geç kaldım video çekmeye açıkçası. Ama çok önemli değil tabii ki. Bakalım ne gelmiş, nelerle karşılaşacağız ona bakacağız. Ben şey, Yavuş Toprak kim abinin ama eventin güzel olduğunu yazmış yorumlara. Ben de heyecanlandım o yazınca. Bakalım neler gelmiş, neler bizi bekliyor. E, oyuna ilk girdiğimde şey on tane Ancient geldi zaten şuradan. E, direkt giriş ödülü olarak mı vermişler artık bilmiyorum. Bir tane daha şey alalım. Tiny'nin ödüllerimiz de varmış. Ah. Ne pasta ödüllerimiz var. Zamana ne alıyoruz? Kostümlerin hepsi var bizde. Olmayanlar için iyi ama biz de Ancient alacağız buradan. E, onun dışında şey alamıyor muyuz ya? Falan yok muydu? Avatar skinleri var.
Burada da avatar borderları var. Toplar var. Yani burada aslında bize yarayar, yarayacak çok bir şey yok. Buradan Ancient alacağız hepsinden muhtemelen. on tane summon. sekiz yüz elmas değilmiş. Bir kristal iki olsa daha iyi olurmuş. Ama onun için ilk önce bir sayım falan yapmamız lazım. Ve ben daha yeni girdim oyuna. Bunları yapmadım ki. Toplayalım. Oyun bizim yerimize yapmış. Summon'lık bir görevimiz var. Şimdi dört tane pastamız var. Bu haftalık yenilenecek galiba bu taraftaki. beş, beş daha on. Burada on ikilik bir haftalık yenileme görevimiz var. on iki tane pasta buradan alabiliyoruz. Buraya gelelim. Bunlar herhalde bir kerelik. beş, beş, on oldu. dört, dört de bu, dört, dört de burada var. yirmi sekiz. Toplam zaten kırk yapıyormuş bir haftalık. Ama burada iki yüz summon'lık bir görev var. O biraz sıkıntı tabii. Eğer iki yüz summon'lık görevi yapmazsanız bile ikinci haftasında buraya full tamamlamış oluyorsunuz buranın. kırk pastalık yerin. O yüzden çok acele edip iki yüz summon'ı direkt açmanıza gerek yok aslında eğer summon saklamak istiyorsanız. Böyle bir şey olabilir yani. Buradaki görevlerin dört tanesini yapmak yerine öbür haftaya sarkıtıp direkt pastalara, buradaki pastalarla halledebilirsiniz. Çok sıkıntı değil yani aslında. Başka neyimiz var? Celebration Shop. Bu da iyi. Burada da balonlarla. He. Buradaki balonlar da işe yarıyormuş. Balonları nereden öğrenebiliriz kaç olduğunu? Event şeyine yazmışlar mıdır? O P V P'li değişecek. yirmi altı. Ha, bahsettiğim login ödülü buydu galiba. on tane direkt Ancient vermişlerdi. Oyuna ilk girdiğimde. Orada videoyu açmadım ama hepinize gelmiştir zaten. Herkese vermişlerdir. E burada yazan bir haftalık bir süreç boyunca girmemiz mi gerekiyor? dört gün yazıyor. Nyx'in exclusive skin'ini vereceklermiş ama nasıl vereceklerini yazmamışlar. Yani girdiğiniz login yazıyor. Acaba daily'lere de mi koymuşlar? Bak, bakarız şimdi detay.
Privilege Card, Unpolished, Legendary zaten daha önce bakmıştık. Ha, balonlar. Kaç tane toplayabiliyoruz? O toplam yedi bine rahat geçiyor. Tam güzel. Nasıl ya- geçiyoruz? Yani raid'leri tamamladıkça işte burada yazıyor neler olduğu. Gear raid'ler, resource raid'ler, promotion raid'ler, campaign'de e, auto fight attıkça aslında dört bin balon kadar toplayabiliyormuşsunuz bu ödüllerden. Aynı zamanda Celebration Quest, Quest'lerdeki de balonları topladığınızda üç bin de oradan geliyormuş. Toplam zaten yedi bini yapabiliyorsunuz buradan. Yani çok acil bir şekilde işte yine summon harcamak yok mu kullanmak falan gerekmiyor. Knapsack Expedition'a da katılırsanız bin balon buradan alacakmışsınız. Sonra Lucky Roulette'de bu iki eventte zaten e, günlük şeylerin ek, üstüne eklenen eventler. Günlük daily görevler var ya. Bunların içine eklenen eventler yanlış bilmiyorsam. Her türlü yani yedi bin e, balona ulaşacağız. Sonra yedi bin balon. O yüzden. Raid'lerden dört bin. Gala Quest'lerden de dört bin gelecekmiş. <laughs> Şey üç bin gelecekmiş pardon, dört bin değil. Sonra Knapsack Expedition ve e, şeyden neydi? Diğer eventten de işte bin iki yüz gelecekmiş. Bundan bin, ondan bin iki yüz aslında bunları. Ve muhtemelen e, summon açmamıza gerek kalmadan hepsini halledebiliyoruz balonlarında. O yönden iyi olmuş. Aynı zamanda oyunda bize aslında summon yağdırıyor şu an. Her yerden summon aldım az önce. Daily'leri de yapmış olayım bir yandan. Bir yandan da devam edeyim. Ben yakın zamanda zaten kim atmıştı? Bir sızıntılar falan vardı. Yeni bir şey gelecek, class gelecek diye. Class derken şey, e, faction değil. Direkt böyle şey class'ı. Şu işte fighter falan class'larımız var ya. Bu class'ların böyle Tactical Master mı öyle bir şey diye bir sızıntı falan video yapmıştı birisi. Ben işte Abyss videosunda da söylemiştim. Çünkü artık Abyss'e kilit hero'lar gerekecek bence. Benim fikrim. Şu an Abyss geleli bir beşinci gün falan herhalde.
Abyss'e bakalım kaç K vurulmuş. Şu an en fazla elli K vurulmuş ve takımı görüyorsunuz açıkçası. A beş olmayan yine üç karakter var. Birisi support karakterimiz, çok bir önemi yok. Solkadance A dört değil ve Lyra'sı A dört değil. Şey A beş değil sadece. O yüzden işimiz hala zor görünüyor yeni karakterler gelmeden. Ki bizim guild de çok vurmuyor açıkçası Abyss'e. Ee, bu ara. Yani ilk gün vuruldu, ikinci gün belki vurulmuşsa vurulmuştur. Sonra yine Nightmare üç ve dörde geçildi açıkçası. Dediğim gibi ödülleri çünkü çok mantıklı değil benim. Siz de katılacaksınızdır diye düşünüyorum. Bilene kadar özellikle. Onun dışında başka bakalım neler gelmiş. Nascent'imiz gelecekmiş. Ee, Cumartesi günü gelecekmiş Nascent. Benim için Nascent ne kadar değerli bir bakayım. Ah bu arada şey, e, geçen şeyin işte pazar günü son akşam olması lazım. Bir tane Divine açtım. Hatsut çıkardım. Şuradan da göstereyim size. Onun videosunun kaydını almıştım da ses kapalıydı. Bu videonun başına eklerim zaten, görürsünüz. Bir, kaç dakika, bir dokuz dakika geç söylemiş oldum bunu ama e, artık Hatsut'umuz da var. beş yüz doksanıncı günde Hatsut almış olduk. Garip bir şekilde artık. E, çok önemli bir karakterimiz kalmadı açıkçası. E, mavi summonlar da çıkabilecek. İşte şuradan mesela Nascent için çıkabilecek sadece Falcia var. Sanırım Elder çıkmıyor. Ee, şeyden, Nascent'ten. B R de çıkmıyor. Iris çıkabilir. Bir karakter gördük şu ana kadar Nascent'ten çıkabilecek. Orim çıkabilir. Malvira çıkabilir. dört karakter oldu. Linux çıkabilir. beş karakter çıkabilir. Yuri çıkabilir. yedi karakter oldu. X çıkabilir. Morrigan da çıkabilir. on karakter. on üç karakter. Benim mage'ler eksikmiş ha. on üç karakter çıkabilir şu ana kadar. Karakterimiz zaten Honora. Amado. Karakter. Bu da Gwendolyn de limited. Şu ana kadar Nascent'ten çıkabilecek on üç karakterimiz kalmış hesapta. Gerçi Demi çıkabiliyor mu bilmiyorum ama çıkabiliyor, onu biliyorum. Morrigan da çıkabiliyor. Şu ikisi de çıkabiliyor. Mage'lerden bir Demi çıkmayabilir. Yani ya on üç ya on iki karakterimiz var Nascent'te çıkabilecek.
Ama yine de karakterleri tamamlamak açısından girilebilir diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar karakterler çok önemli olmasa. Yani mesela Aris çıktı, çok, çok bir işime yaramaz. Aa, Zena da varmış bu arada, on dört karakter diyelim. Magnus varmış pardon, on beş. Gittikçe artıyor sayı. <laughs> on beş karakter. Yani. Bunları niye saymıyorsunuz diye sorarsanız biliyorsunuz ki, e, Chaos ve Arbiter şampiyonları. Ha, bu neymiş? doksan dokuz şeye. Bunları kasmıştık zaten. Ben bunu alırım. Bir dakika. Nerede o? beş yüz V Gold'umuz var. Evet, şey, bu hediye eventlerinde kastığımız. Ben bunu alırım. doksan dokuz V Gold'da başka hiçbir şey alınmıyor zaten. Vay be. Sizde de varsa V Gold direkt alabilirsiniz. on tane summon bedava. Şey yapmadan, para falan yüklemeden. Sadece geçmişte event'e katılarak. Oyun niye bu kadar iyilik yapıyor acaba bize ya? Şu an onu merak ettim. Bunlar summon iyi değil. Ya Faction'la aynı anda falan böyle yeni klası mı getirecekler bilmiyorum. Korkutucu biraz açıkçası. Ve otuz günlük privilege kart verecekler sonuçta. Bir tane Unpolished Legendary Soulstone verecekler. Ha, otuz günlük log var. Linux'in şey. Eee. Neyse, her gün oynuyoruz zaten oyunu. Çok önemli. Her türlü alırız. Bir günde şey koymuşlar. Üçte birine girseniz zamanını yine alabiliyorsunuz. Burada Special Gift'te ne var acaba? Sign'de nelerimiz var? beş Ancient, bir Divine, on tane de mavi. Celebration'da tekrar bakalım ne ödüllerimiz var. Bir tane Ancient veriyorlar burada. Her birinde bir tane Ancient var. Bir tane ödül boyunca ardarda arda otuz günlük privilege kart var. Çok acayip. üç aylık privilege kart ne ya? Şaşırtıcı. Sondan beklenmeyen hareketler. Bu arada umarım sesim düzgün geliyordur. Önceki videolarda birkaç bir sıkıntı oldu sesimi alamamasından dolayı. Umarım şu an iyidir. Biraz da bağırarak konuşmaya çalışıyorum açıkçası.
Bayağı iyi gerçekten. Çok da geç kalmadan şu raidlere başlamak lazım bir yandan. Başka buraya tekrar bir bakalım. Dediğim gibi burada elmasımız var. Şu ödülleri birer kez yaptığımızda iki yüz summon dahil ama şu iki yüz summon'u unutmak lazım. Tek seferde alabiliyorsunuz ilk haftadan, ancak bunları yapmayacaksanız diğer haftaya kaydırıp yine alabiliyorsunuz bu ödülleri. Ee, ödüllerden yana çok bir sıkıntınız olmasın. Yani çoğu şekilde muhtemelen alabileceksiniz ödülleri. Yani bir gün kaçırdım diye işte sıkıntı yara-, yapmanıza gerek yok. Bir raid dönmemizi istiyor ama. Mesela Guild Boss ikiye vurmamızı istemiş ama ben dün vurdum. Ben öbür haftaya kaldı bu. Oha bir dakika. Ben bu görevi yapamayacağım ha. Yo, yapabilirim mi? Tam bitecek bu. Bu hafta vurduk çünkü. üç kez vurmamızı istiyor. Biz üç kez vuramıyoruz haftada. iki kez vurabiliyoruz. Bu görevi yapamayabiliriz belki vuranlar olarak. on beş günlük bir şey koymuşlar. Yok, on iki günlük. Muhtemelen vuramayacağız. Aynen. Salı günü bugün. Bir hafta geçse yedi gün, beş gün kalacak. Yok, vuramıyoruz. Belki pazartesi gününe denk gelir diye düşündüm de iki haftalık bir süre olsaydı denk gelirdi ama pazar günü bitecek şekilde ayarlamışlar sanırım. O yüzden sanırım o ödülü alamayacağız ama dediğim gibi çok problem değil. Her türlü ikinci haftada ödülleri almış oluruz. Biraz zamana yaymışlar ama ödüller gayet iyi. Yok, başka bir şey var mı bilmiyorum. Ee, Abyss bir hakkında bir şeyler değişirse onun da videosunu yapacağım. Şu anlık ama dediğim gibi hala, e, diyoruz oraya. Ben de ne kadar vurabilirim diye üstüne çok, e, oynamadım. Belki zorlasam yine bu yirmi üç K'nın önün üstündeki kalkanı kırarım ama ondan sonraki, e, şey kalkanını kıramam. E, Kigirili işte fiziksel hasar vurduğumuz kalkanı kıramam muhtemelen. O yüzden de çok deneyesim yok açıkçası. Belki bir değişiklik olur. O zaman bakarız tekrardan. Bunlar böyle. Eventimiz gayet iyi duruyor açıkçası. Aylık bir privilege kart, hiç bu kadar büyük, yüksek bir ödül görmemiştim privilege kart açısından. Yani normalde de aslında privilege kart oyundaki değerli şeylerden birisi. Çünkü Oyundaki her şeyinizi arttırıyor. İşte gold rate'leri arttırıyor, X P rate'leri arttırıyor. Sonra gear rate'leri döndüğünüzdeki, e, drop'ları arttırıyor. Promotion rate'lerden ekstra şey alıyorsunuz. üç buçuk x'te devam ediyor falan filan. Gayet değerli bir ödül açıkçası. üç aylık kart diyelim. Ve bu videoyu kapatayım şimdilik. Kendinizi çok fazla kasmanıza gerek yok. Muhtemelen bütün ödülleri herkes alacak event'e katıldığı süre boyunca. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.